Thinkpad Dock bilgisayara nasıl takılır, kullanılır adlı içeriğimize hoş geldiniz. 3 parçadan oluşan ürünümüz muhafazalı bir şekilde tek kutu halinde bu şekilde bizlere ulaştı. Ürünün yanında bu şekilde şemalı kurulum kullanım kitapçığı da geliyor. Bunun bağlantı noktaları bu kenarda, bazılarınınki altta bulunuyor. Bilgisayarın altındaki yuvalar bu tırnaklara oturduğunda bağlantı noktamızın bağlantı kilidi açılıyor. Sonra bu mandalı iterek bağlantıyı gerçekleştiriyoruz. Bilgisayar hafiften eğimli bağlanacağından bağlantı noktaları da o derecede eğimli. Bu Type-C güç bağlantısı. Bunlar da bilgisayarı DOCK ile eşleştiren DisplayPort ve Type-C bağlantı noktaları. Bilgisayarı DOCK'a anahtarıyla kilitleyebiliyoruz. Altı bu şekilde bilgi kağıdı. Tabanının oturması da oldukça sağlıklı. Emniyet amaçlı bu iki tırnak aşağıya basıldığı zaman bu bağlantı mandalını kaydırabiliyoruz. Bu şekilde kaydırılmıyor, bir nevi kilitli. Bilgisayarın altındaki yuvalar bu tırnaklara yerleştirilip şu ses çıktığında bağlantı mandalı kaydırılabiliyor. Kutusundan kullanım kitapçığı, anahtar ve dock'un yanında böyle bir güç kablosu ve bu güç kablosunun bağlandığı adaptör çıkıyor. Bu bilgisayar yerleştirme parçaları 3 çeşit. Basic, Pro, Ultra. Biz Ultra olanı inceliyoruz. Özellikleri, yuvaları tanıyalım. Güvenlik kilidi yuvası, Ethernet, internet ağ bağlantısı yuvası, 2 adet Type-C usb-c yuvası, 4 adet USB noktası, üzerinde pil simgesi bulunan bu USB 3.1 bağlantı noktası ise bilgisayarımız uyku ya da hazırda bekleme konumundayken akıllı cihazlarımızı şarj etmemize imkan tanıyor. Burası güç adaptörünün fiş girişi. Yani bunu buraya takıyoruz. HDMI girişi, 2 adet yüksek performanslı çalışımlı DisplayPort yuvaları, VGA yuvası ve ikisi bir arada mikrofonlu kulaklık girişi. Bunlar önceden ayrı ayrıydı. Ses kayıtlarda çok daha işimize yarardı. Yetkililerden buraya harici bir mikrofon, ses kayıt girişi koymalarını, gerekli bir talebim olduğunu belirtmek istiyorum. Güç kablosunu adaptöre bağladık. Adaptörün ucunu da buraya yönsüz olarak bağlayalım.
Bu tırnak şu yuvaya giriyor, bu tırnak da şu yuvaya giriyor.
Şöyle koyuyoruz ve yerine oturuyor. Rahatlıkla alabiliyoruz. Şu çıt sesi önemli. Burayı sürüyoruz. Sürdüğümüz zaman burada ışığımız yandı gördüğünüz gibi. Yani buna bağlantı yapıldı. Böyle olunca burayı da kapatabiliyoruz. Bakın burada ışık yandı. Yani çıkardığımızda bu bundan daha çıkmıyor. Yani de bundan çıkmaması için bir kilidi. Bu şekilde de açıyoruz.
Şimdi bilgisayarımızı açalım. Bilgisayarımız açıldı. DOCK ile bilgisayarı ilk açtığımızda burada kurulumlar beliriyor. 30 saniye kadar sürüyor. Güç düğmesine basıp bırakarak bilgisayarımızı uyku moduna alalım. Bu modda güç ışığı yanılı kalıyor. Lakin Dock'un güç düğmesi ışığı hiçbir zaman yanmıyor. Bir fare ve HDD bağlayalım. Gayet hızlı bir şekilde çalışıyor. Faydalı olduysa abone olarak, beğenerek desteğinizi bekleriz. Başka içeriklerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.